Evet, çok değerli arkadaşlar, iki gündür bir araya gelemedik biliyorsunuz, çok yoğun bir tabloyla karşı karşıyayız. Ülkemizin yaşadığı en büyük felaketlerden bir tanesini toplum olarak yaşıyoruz. Bundan 10 gün önce Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremlerden sonra şu anda bir yandan artık arama kurtarma faaliyetleri devam ederken mucizevi bir takım haberler tabii bizleri sevindiriyor. Diğer yandan da enkaz kaldırma ve artık orada iyileştirme çalışmaları bütün hızıyla devam ediyor. Bu deprem ülkemizin, daha doğrusu Anadolu coğrafyasının son 2000 yılda yaşadığı en büyük depremlerden bir tanesi. Bunu daha önce söylemiştik. Bu iki depremin toplam etki alanı yaklaşık, etki süresi yaklaşık 2 dakikalık bir zamana yayılıyor. Yani yer kabuğu 2 dakikalık bir süre boyunca her iki deprem sırasında çok ciddi şekilde sarsıldı. Bu her iki depremin derinliği ortalama 8,5 ila 10 kilometre arasında değişiyor. Ve sahadan gelen son bilgiler bize şunu gösteriyor. Düne kadar birçok arkadaşımızın, birçok buralarda açıklama yapan araştırmacıların ifade ettiği 3-4 metreye varan yer değiştirmeler, yer kabuğundaki yer değiştirmeler, dün sahadan gelen bilgiler ışığında 7 metre 30 santime kadar olduğu bilgisi var. Bunlar çok ciddi rakamlar. Şu anda TÜBİTAK'ın desteğiyle, AFAD'ın desteğiyle, yurt dışından gelen çok sayıda araştırmacının katkısıyla deprem bölgesinde çok ciddi çalışmalar yapılıyor bilimsel anlamda. Bu depremin etkilerini, etkilediği alanı, yer kabuğunda yarattığı deformasyonları bu araştırmacılar çok ayrıntılı bir şekilde inceliyorlar, araştırıyorlar. Dolayısıyla ortaya çıkan yaklaşık 7,5 metre civarındaki deformasyon bizim son 2000 yılda yaşadığımız ve bir deprem sonucunda ortaya çıkan en büyük deformasyona karşılık geliyor. Bunu belirtmekte fayda var. Bildiğiniz gibi bu deprem bizim en önemli iki tane doğrultu atımlı aktif fay zonlarımızdan birisi olan Doğu Anadolu fay zonu üzerinde meydana geldi. Doğu Anadolu fay zonunun üzerindeki 5 ayrı parçası, 5 ayrı segmenti bu deprem sonucunda kırıldı. Bunlar güneyden itibaren sayacak olursak, yani Hatay'ın hemen kuzeyinden itibaren sayacak olursak, bu depremin yüzey kırığı Sahada yapılan şu ana kadarki çalışmalara göre hemen Hatay'ın kuzeyinden başlayıp daha kuzeye doğru Hassa Kırıkhan şeklinde devam edip oradan Pazarcık, Gölbaşı ve daha da kuzeydoğuya doğru devam ettiğini biliyoruz. Bu depremler sonucunda Doğu Anadolu Fay Zonu'nun kırılan parçaları Amanos, Gölbaşı Pazarcık, Erkenek, Çardak, Göksun segmentleri olarak belirtilebilir. Sahadan gelen veriler, elde edilen bilimsel veriler bize bunu ifade ediyor. Şu ana kadar tabii çok yoğun bir artçı sarsıntısı var. Yani baktığınızda çok olağan dışı bir durumla karşı karşıyayız. Arkadaşlarımız 7/24 sürekli bu depremleri AFAD'ın Deprem İzleme ve Değerlendirme Merkezi'nde ölçüyorlar. Bunları sürekli sürekli yeniden değerlendirip sonuçta veri tabanlarımıza ekliyorlar, ilave ediyorlar. Şu ana kadar baktığımızda toplam artçı sayısı 3858. Bu çok ciddi bir rakam. Yani şu anda konuştuğumuz dakikalarda bile bu artçı sayılarının 3900'ün üzerine aştığını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunların 3 ile 4 arası olanlarının sayısı 1253. Yani 1300'e yakın 3 ile 4 arası büyüklükte bir artçı sarsıntının meydana geldiğini söyleyebiliriz. 4 ile 5 arası büyüklükteki artçı sarsıntıların sayısı ise 394. Kabaca 400 tane şu ana kadar meydana gelen artçı sarsıntı var. Bu ne anlama geliyor? Normalde vatandaşlarımız tabii çok şu anda algı düzeyi çok yüksek. 3,5 ve üzeri büyüklükteki artçıları dahi bölgede hissedebiliyorlar. Bu ne anlama geliyor? Hemen hemen her 10 dakikada, 15 dakikada bir hissedebilecekleri büyüklükte bir depremi yaşıyorlar. Bu kadar ciddi bir artçı sarsıntı aktivitesi söz konusu. 5 ile 6 arası büyüklükteki artçı sarsıntıların sayısı ise şu an itibariyle 38. Bu ne anlama geliyor? Hatırlarsanız bundan 3 ay önce meydana gelen İzmir depreminin büyüklüğü 4.9, daha sonra meydana gelen Düzce depreminin büyüklüğü 23 Kasım Düzce depreminin büyüklüğü 5.9 büyüklüğündeydi. Yani biz şu anda bu iki büyük depremden sonra çok sayıda İzmir ve Düzce depreminin büyüklüğünde artçı sarsıntılar yaşıyoruz. Bu gerçekten ciddi bir durum.
Daha önce söylemiştik, bu deprem bölgede yaklaşık 110 bin kilometre karelik bir alanda doğrudan etki yaratmış durumda. Ve bu deprem ülkemizin her yerinde, doğudan batıya her yerinde hissedilen bir deprem. Tabii hissedilme oranları, şekli, boyutu farklı olmakla beraber ülkemizin her yerinde az ya da orta ya da yüksek şiddette hissedildiğini biliyoruz. Burada önemli bir hususu tekrar hatırlatmak istiyorum. Artçı sarsıntılar devam ediyor. Halen bölgede çok sayıda yıkılmamış ağır hasarlı ya da orta hasarlı binalar var. Dolayısıyla vatandaşlarımızın bu binalardan uzak durması çok büyük önem taşıyor. Çünkü 4 ve üzeri, hatta 5 ve üzeri büyüklükteki meydana gelebilecek artçı sarsıntıların sonrasında özellikle yıkılmamış olan binalarda da yıkımlar gerçekleşebilir, meydana gelebilir. O yüzden buralardan vatandaşlarımızın uzak durmasında son derece büyük yarar var. Ve yine halen arama kurtarma faaliyetleri bir yandan devam ediyor. Bir yandan bu faaliyetlerin bittiği yerlerde enkaz kaldırma faaliyetleri sürüyor. Dolayısıyla buralarda muhakkak görevlilere vatandaşlarımızın yardımcı olmasını özellikle rica ediyoruz. Tabii dikkatin çekilmesi gereken bir başka önemli husus da şu. Özellikle tabii bunu yine sahada bulunan araştırmacı arkadaşlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda söylüyorum. Şu anda bölgenin kimi yerlerinde çok yoğun kar yağışı var. Çok yoğun kar yağışının olduğu bölgeler var. Özellikle kuzeye doğru çıktığınızda bunu görüyorsunuz. Buralarda çığ tehlikesi olabilir. Kimi yerlerde özellikle yerleşim alanlarına, kırsaldaki yerleşim alanlarına yakın bulunan bölgelerde vatandaşlarımızın, tüm kamu görevlilerinin de bu anlamda daha dikkatli, daha teyakkuz halinde olmasını özellikle rica ediyoruz. Tabii bunun dışında yine sahadan gelen bilgilere, bilimsel bilgilere, verilere baktığımızda kimi yerlerde de aynı zamanda heyelan veya kaya düşmesi tehlikesinin olduğu alanlar da var. Bunlar tabii ikincil afetler, ikincil olaylar diyebileceğimiz olaylar ama bunları da yine en azından hatırlamakta, dikkat almakta büyük yarar var. Tabii halen mucizevi kurtuluşlar devam ediyor. Bu bizleri gerçekten çok mutlu ediyor. Çok bu kadar yoğunluğun arasında bu tür haberler almak, bu kadar yorgunluğun arasında insana güç veriyor. Temennimiz bu mucizevi kurtuluşların devam etmesi. Dünya üzerinde baktığımızda depremlerden 12 gün, 13 gün, 14 gün, 15 gün sonra dahi kurtuluşların olduğu, enkazın altından canlı kişilerin çıkarıldığı örnekler var.
İnşallah bu depremde de, bu depremlerde de ülkemizde yaşadığımız bu büyük felaketler sonrasında da enkazların altından halen şu saatten sonra dahi vatandaşlarımızı canlı kurtarabiliriz diye ümit ediyorum. Bu deprem sonucunda, bu iki deprem sonucunda yer kabuğunda yine şu ana kadar tabii sahadaki arkadaşlarımız haritalama, araştırma çalışmalarına devam ediyorlar ama şu ana kadarki elde edilen verilere, gözlemlere göre 400 kilometrenin üzerinde bir yüzey kırığının oluştuğunu biliyoruz. Bu da yine ciddi bir rakam. Yani yer kabuğu deprem yaklaşık 8-10 kilometre derinlikte meydana geliyor ve bu kırılma yüzeye kadar çıkıyor. Ekranlara yansıyor, birçok yerde görebiliyorsunuz. Bu kırılma sonucunda yer kabuğunda çok büyük deformasyonların geliştiğini, belli bir zon boyunca bu yüzey kırıklarının oluştuğunu, yüzey deformasyonlarının geliştiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla bu şu ana kadarki elde edilen veriler ışığında yaklaşık 400 kilometre civarında, 400 kilometrenin üzerinde olabileceğinde ilerleyen günlerde bütün saha tarandığında, bütün bölge incelendiğinde görebileceğiz. Tabii ortaya çıkan enerji çok büyük. Yani bu enerji çok çok büyük bir enerji. Baktığınızda kabaca 30 katrilyon jüllük bir enerjinin bu iki deprem sonucunda açığa çıktığını söyleyebiliriz. Hasar tespit çalışmaları devam ediyor. Çok geniş, büyük bir ekiple, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı ekipler bölgede hasar tespit çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyorlar. Bu tabii önemli bir aşama, önemli bir süreç bu afet yönetiminde. Özellikle hasar tespit çalışmaları ile birlikte vatandaşlarımız bu çalışmaların sonuçlarını doğrudan doğruya E-Devlet üzerinden sorgulayabilecekler. Buralardan sorgulayarak en azından binalarının ne durumda olduğunu rahatlıkla öğrenebilirler. Bunun dışında Türkiye deprem tehlike haritasından çok yoğun bir ilgi var. Yani vatandaşlarımız özellikle işte bulundukları noktalardaki deprem tehlikesinin ne olduğunu doğal olarak öğrenmek istiyorlar. Daha öteye gidip işte binalarının yakınından herhangi bir aktif fayın geçip geçmediğini öğrenmek istiyorlar. Bu anlamda tabii çok yoğun talep olduğu için zaman zaman sistemde yavaşlamalar olabiliyor ama her halükarda buralardan bunu görmek mümkün. Ama tabii çok doğaldır, vatandaşlarımızın bu ilgilerinin olması bizi mutlu ediyor ama tabii bunun uygulamaya dönüşmesi ve bir an önce bu depremin acılarını sardıktan sonra bizim gerçekten afetlere karşı dirençli şehirler ve toplumlar oluşturma konusundaki çabalarımızın artarak devam etmesi gerekiyor ve bu en büyük temennimiz ve en büyük hedefimiz olması gerekiyor. Bunun dışında tabii bir başka önemli husus şu.
Çok büyük bir travma yaşanıyor. Yani depremin o ilk kritik 2 günlük, 3 günlük süresini geçirdik ama şu anda sahada çok ciddi bir psikososyal desteğe ihtiyaç var. Baktığınızda çocuklarımızın, yaşlılarımızın, kadınlarımızın özellikle buna daha çok ihtiyacı var. Bu anlamda özellikle Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın ekipleri çok geniş bir grupla sahadalar. Onun dışında yine gönüllü olarak bu alanda uzmanlaşmış birçok vatandaşımız, birçok sivil toplum kuruluşumuz bu sürece katkı sağlamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla şu aşamada özellikle basından, siz değerli basın mensuplarına rica ettiğimiz hususlardan bir tanesi bu. Evet, yani bu depremin yer bilimsel boyutunu, jeolojik, jeofizik, sismolojik boyutunu artık çok iyi biliyoruz. Birçok hocamız televizyonlarda bu konuda yorumlar yapıyor, bilgilendirmeler yapıyor. Çok değerli bunlar. Ama diğer yandan aynı zamanda bu vatandaşlarımızın yaşadığı travmayı bir an önce en azından hafifletmek adına bu konuda da siz değerli basın mensuplarına çok büyük görevler düşüyor. O açıdan hem bir yandan bu konuda uzmanlaşmış hocalarımızın hem diğer yandan işte afet sosyolojisi, afet psikolojisi, travma, çocuk psikolojisi gibi konularda daha çok belki vatandaşlarımıza ulaşarak vatandaşlarımızın en azından bu konuda yaşadığı travmayı azaltmak hepimizin görevi. Teşekkür ediyorum.